Arkadaşlar hepinize merhabalar. Matematiğin ilacı A Y T kitabında türevde ünite testi üçü sizler için çözmeye çalışalım. Birinci soruda fx fonksiyonu verilmiş. Limit x giderken ikiye fx eksi f iki bölü x eksi iki limitinin değeri kaçtır diye soruluyor. Türev tanımından arkadaşlar biz buradaki limit değerinin f türev ikiye eşit olduğunu biliyoruz. O zaman hemen f fonksiyonunun türevini alalım. Bakın burada f fonksiyonunun türevini alırsam f türev x'imiz x karenin türevinden iki x gelecektir. Sabitin türevi sıfır olduğu için yazmadım. X gördüğümüz yere burada iki yazalım. F türev iki değeri iki çarpı ikiden arkadaşlar dört olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım C seçeneği. İkinci soruda üç x artı iki y artı sekiz eşittir sıfır olduğuna göre dy bölü dx değeri kaçtır diye sorulmuş. Yani y'nin x'e göre türevi soruluyor. Bakın biz burada y'yi yalnız bırakalım arkadaşlar. iki y eşittir eksi üç x eksi sekiz gelecektir. Her tarafı da ikiye bölersem y değerini eksi üç bölü iki x eksi sekiz bölü ikiden dört gelecektir. E fonksiyonun türevini alalım. Yani y türevimiz. Burada x'e göre alacağımız için eksi üç bölü iki gelecektir. Sabitin türevi sıfır gelir. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü soruda fx fonksiyonu verilmiş. F türev eksi bir değeri kaçtır diye soruluyor. Hemen bölümün türevini uygulamak istiyorum arkadaşlar. F türev x'imiz. Bakın bölümün türevini uygularsam payın türevinden ne gelecektir? iki x eksi üç ifadesi çarpı paydayı yazıyorduk. Yani üç x artı bir. Aradaki işaretimiz eksiydi. Buradaki payı aynen yazıp paydanın türevini alalım. X kare eksi üç x artı dört çarpı diyorum. Paydanın türevinden de üç gelecektir. Şöyle uzatayım. Bölü diyoruz. Paydanın karesiydi. Yani üç x artı birin karesi gelecektir. X gördüğümüz yere hemen eksi bir yazalım. F türev eksi bir değeri. Burada eksi bir yazarsam eksi bir ile eksi ikiyi çarparsam eksi iki, üç ile de toplarsam burası bize eksi beşi verir. Burada eksi bir yazarsam eksi üç ile biri toplarsam bize eksi iki verecektir. Şöyle çarpı eksi iki diyelim. Aradaki işaretimiz eksiydi. Burada x gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Bakın eksi birin karesinden bir gelecektir. Burada eksi bir yazarsam eksi üç ile çarpacağım için bize artı üçü verir. dört ile de toplarsam dört, üç, yedi, bir daha ekliyorum. sekiz olur. Çarpı buradaki üç ile çarparsam yirmi dördü elde edeceğiz. Şimdi hemen paydayı da düzenleyelim. Burada eksi bir yazdığım zaman eksi üç gelir. bir ile de toplarsam eksi ikinin karesinden paydamız dört olarak gelecek. Hemen yukarıyı tekrar düzenleyelim. Eksi beş ile e, eksi ikiyi çarparsam bize onu verecektir. Burası da sekiz kere üçten eksi yirmi dört gelir. Şöyle paydadaki ifademiz de dörttü. Burayı hemen düzenleyelim. <clears throat> Yukarıdan eksi on dört bölü paydadan da dört gelmişti. İkisini de ikiye bölersem arkadaşlar eksi yedi bölü iki doğru cevabım olacaktır.
Dördüncü soruda fx fonksiyonu verilmiş. F türev altmış dört değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Hemen f fonksiyonumu düzenlemek istiyorum arkadaşlar. Fx'i biz şöyle yazabiliriz. on iki çarpı x üzeri bir bölü iki çarpı diyorum x üzeri bir bölü üç şeklinde yazabiliriz. E, üslü sayılardan biz tabanları aynıysa üst, e, kuvvetlerinin toplanacağını biliyoruz. Yani on iki çarpı x üzeri, bakın bir bölü iki ile bir bölü üçü toplamamız gerekir. bir bölü iki artı bir bölü üçten burada payda eşitlersem burayı üç ile burayı da iki ile çarpmam gerekir. Yukarıdan üç artı ikiden beş gelecektir. Paydamız zaten altı oldu. Yani x üzeri beş bölü altıyı elde ederim. Hemen f fonksiyonunun türevini alalım. F türev x'imiz buradan on iki çarpı kuvveti başa aldım. beş bölü altı çarpı x üzeri. Bakın burayı bir azaltacak olursam altı kere bir, e, altı, beşten altıyı çıkartırsam eksi bir bölü altıyı bize verir. Şurayı da düzenleyelim. on iki ile de altı sadeleşsin. iki çarpı beşten yani şöyle on çarpı x üzeri eksi bir bölü altı bizim türevimiz olacaktır. Ee, biz burada altmış dört değerini yazmamız istenmiş. altmış dördü de ikinin altıncı kuvveti şeklinde yazalım arkadaşlar. Yani şöyle f türev altmış dört değeri eşittir on çarpı iki üzeri altının eksi bir bölü altıncı kuvvet şeklinde yazalım. Bakın buradaki altılar da sadeleşirse yani iki üzeri eksi bir ifadesi gelir. iki üzeri eksi biri de şöyle on çarpı bir bölü iki şeklinde yazarız. on ile de ikiyi sadeleştirirsem doğru cevabımı beş olarak bulmuş olurum. Beşinci soruda aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre x artı iki çarpı f türev x küçük eşittir sıfır eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar bence burada başlangıç noktamızın buradaki f türev x değeri olması gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Bakın burada dört noktası için biz fonksiyonumuzu bir inceleyelim. X eşittir dört verdiğimiz zaman burada x eksenine teğetler çizersem f türev x değeri bizim için nereye gider arkadaşlar? Sıfıra gidecektir. X'e dört verdiğim zaman burada dört noktasından teğet çizersem f türev x'imizin sıfır olacağını söyleyebiliriz. Şimdi x'lerimiz dörtten büyük olduğu zaman bakın dörtten büyük değerler için biz fonksiyona şu noktalarda mesela teğetler çizelim. İstediğimiz noktadan çizebiliriz. Hepsinde bakın x ekseniyle şöyle bir dar açı yapacaktır. E bu da dar açıysa yani f türev x'imizin biz sıfırdan büyük olacağını söyleyebiliriz. Aynı şekilde x'lerimiz küçüktür dört için f türev x'imizi inceleyelim. Şöyle f türev x diyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın buradan teğet doğrusu çizdiğimiz zaman x ekseniyle geniş açı yapmakta. Mesela şöyle bir tane daha teğet doğrusu çizeyim. Pek çizemedim ama bu da x ekseniyle şöyle geniş açı yapacaktır. Bu ne demek arkadaşlar? F türev x'imizin sıfırdan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi o zaman biz burada f türev x'imizin kökünün dört olacağını söyleyebiliriz. Buradan da diğer kökümüzü bulalım. Bakın bunu da sıfıra eşitlersem buradan da x eşittir eksi iki gelir. Yani şu denklemin eşitsizlik tablosunu yapalım. X artı iki çarpı diyorum f türev x'imizin tablosunu şöyle oluşturmak istiyorum. Bakın burada küçük kökümüz eksi iki geldi. Diğer kökümüz de dört olarak geldi. Eşitlik olduğu için ikisini de dahil ettim. Yani bu iki noktada sağlayacaktır. Şimdi devam edelim.
Bakın dört noktasının sağ için burada hep pozitif değerler alacağı için, yani fonksiyonumuz pozitif değerler alacağı için türevi biz burada artı ile başlayacağız. Buradaki dört için de zaten burası da pozitif yapacağı için artı ile başladım. Köke geldim, işaret değiştiriyorum. Tekrar işaretimi değiştirdim. Bize küçük eşit olduğu aralığı sormuştu. Yani şuradaki aralığımız istenmiş. Burada kaç tane şey pardon x tam sayılarının toplamı sorulmuştu. Hemen bunları yazalım. Bakın eksi iki, eksi bir, sıfır gelecektir. Sonra bir, iki, üç ve dört değerleri sağlar. Buradaki eksi iki ile artı iki gitsin. Eksi bir ile de eksi, artı bir gitsin. İkisini şuradaki üç ve dördü de toplarsam bize yediyi verir. Doğru cevabımız C seçeneği gelecektir. Altıncı soruda fx ve gx fonksiyonları verilmiş. F bileşke g'nin türevi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruluyor. Şimdi hemen ben şurada türev almak istiyorum arkadaşlar. E, bileşke fonksiyonun türevini f türev şöyle gx çarpı g türev x şeklinde alıyorduk. Hemen buradaki ifadelerimizin de türevini alalım. G'nin türevini alırsam g türev x'imiz burada x küpün türevinden arkadaşlar üç x kare gelir. Sabitin türevi sıfırdı. F fonksiyonunun türevini alalım. Bakın burada f türev x ifadesi x karenin türevinden iki x eksi üç gelecektir. üç x'in türevinden. Hemen burada bunları yerine yazmak istiyorum. Bakın arkadaşlar şurada g'nin türevini biz üç x kare olarak bulduk. Ee, aynı şekilde bakın burada gx'i getirip şurada yerine yazmam gerekiyor. Bunu da f'in türevinde yazacağım. Yani şunu e, buraya x küp artı bir ifadesini yazacağız. Bunu da şurada götürüp yerine yazacağız. Yani iki çarpı x küp artı bir eksi üç diyorum. Bu ifadeyi şöyle üç x kare ile çarpmamız gerekir. Şimdi buradan sonra şurayı düzenleyelim. iki tane x küp gelecektir. Buradan artı iki gelir. Buradan eksi üç geleceği için şurası x küp. E, burayı çıkartırsam arkadaşlar bize eksi biri verir. Bu ifadeyle şöyle üç x kareyi çarpmamız gerekir. Burayı da şöyle çarparsam e, burada x üzeri üç var. Burada x üzeri x kare var. E, yani x üzeri beşli bir terim gelecek. üç ile de ikiyi çarparsam altı çarpı x üzeri beş. Bunda e, eksi bir ile çarparsam arkadaşlar üç x kare gelecektir. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın B seçeneği geldiğini söyleyebiliriz. Yedinci soruda aşağıda tabloda f g h fonksiyonları ve türevlerinin x eşittir bir için aldığı değerler verilmiştir. Buna göre tx fonksiyonu gx çarpı hx bölü fx şeklinde verilmiş. T türev bir değeri kaçtır diye soruluyor. Ee, biraz işlemsel olarak zor bir soru olabilir arkadaşlar. Bakın hemen türevini alalım. Çünkü burada hem çarpımın türevi hem de bölümün türevini ikisini bir arada kullanmamız gerekiyor. Türevini alırsam burada t türev x ifadesi, şöyle kesir çizgisini bayağı bir uzun bir çizeyim. Şimdi arkadaşlar burada çarpımın türevini uygulamamız gerekir. Sonra buradaki ifadeyle çarpacağız. Peki çarpımın türevinden g türev x çarpı hx gelecektir. Artı gx çarpı yani birinci çarpı ikincinin türevi h türev x. Bu ifadeyle arkadaşlar komple paydadaki ifadeyi çarpmam gerekir. Yani fx'i çarpacağız. Aradaki işaretimiz eksiydi. Sonra buradaki ifadeyi aynen yazıp gx çarpı hx Diyorum ve paydadaki ifadenin türevi f türev x ifadesi gelecektir. Bölü paydadaki ifadenin karesini yazalım. Buradaki ifademde f kare x gelecektir. Şimdi buradan sonra x gördüğümüz yere bir yazalım. Yani ifademiz şuna dönecektir. Şurada yazı vereyim arkadaşlar. Şöyle hepsini bir yapmak istiyorum. Buradaki bütün ifadelerim bir gelecektir. Hepsini şöyle bir yaptım. Şimdi buradan sonra g türev bir ifadesi. Bakın g türev bir ifadesi üçe eşitmiş. Hemen o zaman onun yerine yazdım. Burası üç. H, H bir ifadesi lazım bize. H bir ifadesi burada ikiye eşitmiş. Çarpı iki diyorum. Artı G bir ifadesi. Bakın G bir ifadesinin biz bire eşit olduğunu biliyoruz. Buradaki h türev bir ifadesinin de şuradan eksi ikiye eşit olduğunu biliyoruz. Burası da eksi ikiymiş. Bu ifadeyle f biri çarpmamız gerekir. F birin de biz ikiye eşit olduğunu biliyoruz. Çarpı şöyle ikiyi dedim. Aradaki işaretim eksi. G bir H bir lazım. G bir ve H bir, bakın burada G birin bire eşit olduğunu biliyoruz. H birin ikiye eşit olduğunu biliyoruz. Sonra bir de f türev bir ifadesi. F türev birimizin de şuradan altıya eşit olduğunu biliyoruz. Bunu da yazdım. Paydadaki ifademin de karesi, yani f birin karesi gelecektir. F birimiz iki idi. Karesinden dördü elde ederiz. Şimdi burayı tekrar düzenleyelim. üç kere ikiden burası altı geldi. iki, e, eksi iki çarpı birden burası eksi iki geldi. E, altıdan eksi iki, yani altı eksi iki bize dördü verir. dört ile de ikiyi çarparsam yani şurası sekiz olarak geldi. Burada da arkadaşlar e, altı kere ikiden eksi on iki gelir. Yani şöyle eksi sekiz eksi on iki bölü paydadaki ifadem de dört olarak gelmişti. sekizden de on ikiyi çıkartırsam bize eksi dördü verir. Eksi dört ile de dördü birbirine oranlarsam arkadaşlar bize eksi biri verecektir. Doğru cevabımız B seçeneği olarak bulmuş oluruz. sekizinci soruda fx parabolünün x eşittir iki noktasındaki teğeti y eşittir mx artı birdir. Buna göre m kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz bu parabolü bir çizelim. Bakın şöyle kolları yukarıya doğru olan bir parabol ve buna x eşittir şöyle iki noktasında teğet olan bir tane doğru çizdim. Bu doğrumuz arkadaşlar y eşittir mx artı bir. Şimdi e, buradaki şu A noktası diyelim. Bunun apsisinde iki olduğu söylenmiş. Bakın biz burada fonksiyonun yani parabolün türevini alıp x eşittir iki yazarsak bize buradaki teğetin eğimini vermek zorunda. Yani buradaki m katsayısını vermek zorunda. Hemen o zaman f türev x değerini bulalım. Bakın burada türevini alırsam iki x karenin türevinden dört x gelecektir. Eksi üç. X gördüğümüz yere iki yazarsak yani f türev iki değeri dört kere ikiden sekiz, üç çıkartırsam bize beşi verir. Yani buradaki m değerini ben beş olarak buldum. O zaman y eşittir beş x artı bir olacaktır. Şimdi biz noktanın doğruyu ya da buradaki eğriyi sağladığını biliyoruz. Yani burada x gördüğüm yere iki yazarsam bize e, apsisini yazdığım zaman ordinatını vermek zorunda. Bakın burada beş kere ikiden on gelecektir. Bir daha bize on biri verir. Yani bu nokta iki virgül on bir noktasıymış diyebiliriz.
O zaman bu aynı zamanda parabolün üzerinde de olduğu için parabolü de sağlaması gerekir. Yani f iki değerinin biz eşittir on bire olduğunu söyleyebiliriz. Hemen o zaman burada x gördüğümüz yere iki yazalım. ikinin karesinden dört gelecektir. iki ile de çarparsam bize sekizi verir. Eksi üç kere ikiden burası altı gelecektir. Artı n değeri eşittir on bir olarak gelir. Ee, buradan sekizden altıyı çıkartırsam arkadaşlar bize ikiyi verir. Onu da karşıya gönderirsem n eşittir on bir eksi ikiden bize dokuzu verecektir. Bize de zaten sorulan n değeriydi. Doğru cevabımız D seçeneği gelecektir. dokuzuncu sorudan şekilde y eşittir fx fonksiyonu ile x eşittir dört apsisli noktasındaki teğeti çizilmiştir. Gx eşittir f kare iki x fonksiyonu için g türev iki değeri kaçtır diye sorulmuş. Hemen burada türevini alalım. Bakın burada g türev x değeri eşittir ikiyi başa aldım. iki çarpı f iki x çarpı f türev iki x gelecektir. Bir de arkadaşlar burada çarpımı, pardon içinin türevinden iki gelecektir. Hemen burayı da tekrar düzenlemek istiyorum. Bakın g türev x değeri iki çarpı ikiden yani dört çarpı f iki x gelir çarpı diyorum f türev iki x'i elde ederiz. Şimdi x gördüğümüz yere iki yazalım. Bakın burada x gördüğüm yere iki yazarsam g türev iki değeri dört çarpı iki kere ikiden burası dört verir. Yani f dört çarpı f türev buradan da iki çarpı ikiden dört gelecektir. Yani bize f dört ve f türev dört değerleri lazım. Bunu da arkadaşlar şuradaki doğrusal fonksiyon yardımıyla bulalım. Bakın biz buradaki fonksiyonumuzu da örneğin şöyle hx diyecek olursak e, doğru e, böyle grafikte verildiği zaman ne yapıyorduk? X bölü x eksenini kestiği yer, yani x bölü iki artı y bölü y eksenini kestiği yer diyorduk. Yani y bölü eksi bir eşittir bir diyorduk. Bakın buradan eksi y ifadesi gelecektir. Onu karşıya gönderip biri de bu tarafa alacak olursam bizim buradaki ifademiz x bölü iki eksi bir eşittir y'ye olur. Y değerine de biz hx demiştik. Bakın buradaki ifademiz şöyle hx şeklinde düzenleyebiliriz. Şimdi biz buradan sonra dört noktasındaki değerini bulmak için arkadaşlar x gördüğümüz yere dört yazalım. Bakın burada dört yazacak olursam dört bölü ikiden bize ikiyi verir. iki eksi birden de biri verecektir. Yani h dört değerinin biz bire eşit olduğunu biliyoruz. Yani buradaki dört noktasının değeri eşittir birdir şeklinde yazabiliriz. E bu doğrunun eğimi de arkadaşlar x'in önündeki katsayıydı. Bakın x'in önünde de aslında bir bölü iki katsayısı var. Yani dört noktasındaki teğetin eğiminde bir bölü iki geleceğini söyleyebiliriz. Yani şunu söylemek istiyorum. F türev dört değeri eşittir bir bölü iki gelecektir. O zaman f türev dört değerini ben bir bölü iki olarak buldum. f dört değeri de neticede hx ile aynı yere gideceği için onu da bir olarak bulmuştum. Buradaki ifadem de bir gelecektir. O zaman dört çarpı bir bölü ikiden iki gelecektir. bir ile çarparsam yine ikiyi verecektir. Doğru cevabımızı iki olarak bulmuş oluruz.
onuncu soruda yukarıda fonksiyonlardan hangileri daima azalan fonksiyon değildir şeklinde bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bize verilen bir f fonksiyonunda bakın f türev x değeri eğer küçüktür sıfır geliyorsa fonksiyonumuzun azalan olduğunu, eğer f türev x'imizin sıfırdan büyük geldiğini söyleyebiliyorsak da fonksiyonumuzun artan olduğunu söylemiş oluruz. Hemen o zaman bakın buradaki f fonksiyonunun türevini almak istiyorum. F türev x değeri burada üç başa geldiği zaman eksi üç çarpı e, kuvvetinde bir azalttım x kare gelecektir. Şöyle bunu da sıfıra eşitleyelim. Bakın sıfıra eşitlersem x eşittir sıfırda çift katlı kökümüz olacaktır. Hemen tablosunu yapalım bunun da. Şöyle f türev x diyelim. Bakın sıfırda çift katlı kökümüz gelmişti. Onu şöyle gösterdim. Burası sıfır. E, burada en büyük dereceli terimin katsayısı negatif olduğu için şöyle eksiyle başladım. Çift katlı kökte işaret değiştirmiyordum. Bakın fonksiyonum hep azalan, burada da azalan. O zaman f fonksiyonu için biz azalandır şeklinde yorumumuzu yapacağız. Aynı şekilde g'nin de türevini alalım. Bakın g türev x ifadesi. Burayı hatta şöyle düzenlemek istiyorum. X üzeri eksi bir şeklinde. Kuvveti başa aldığım zaman eksi bir çarpı x üzeri bir azaltırsam eksi iki gelecektir. Bunu da biz şöyle düşünebiliriz. Eksi bir bölü x kare şeklinde. Bunu da sıfıra eşitliyorum arkadaşlar. Sıfıra eşitlersem aynı şekilde x eşittir sıfırda yine çift katlı kök gelecektir. O zaman g fonksiyonunu da şöyle gösterelim. G türev x'imiz yine sıfır geldi, çift katlı kök. Bakın burada yine eksiyle başladığı için o zaman eksi diyorum. Çift katlı kökte işaret değiştirmedim. Yine azalan azalan şeklinde fonksiyonumuz geldi. Son olarak üçüncü öncüle bakalım. Burada hx fonksiyonunun türevini alalım. H türev x'imiz eksi iki x gelecektir. Sabitin türevi sıfır. Bunu sıfıra eşitlersem arkadaşlar x eşittir yine sıfır geldi. Bakın burada da tablomuzu oluşturalım. H türev x'imiz sıfırda bu sefer tek katlı kökümüz var. Şurası da sıfır noktası. Bakın en büyük dereceli terimi eksi, o zaman eksiyle başladım. Köke geldim, işaret değiştirdim. Bakın eksi sonsuzdan sıfıra kadar artmış, sıfırdan artı sonsuza kadar azalmış. O zaman burada daima azalan değil, bizim fonksiyonumuz artan azalan şeklinde. E, üçüncü öncül için e, biz burada doğrudur diye söyleyebiliriz. Yani daima azalan bir fonksiyon değildir. O zaman yalnızca üç daima azalan bir fonksiyon olmadığını söyleyebiliriz. on birinci soruda şekilde O A B C dikdörtgeninin B köşesi y eşittir iki x artı sekiz doğrusu üzerindedir. Buna göre dikdörtgenin alanı en çok kaç birim karedir diye sorulmuş. Bu tür sorularda arkadaşlar bir pratik vermiştik. Demiştik ki mesela ben şuradaki noktama burada D harfini kullanayım. Şurada da atıyorum K harfini kullanayım. O K D dik üçgeninin alanının yarısına eşit oluyordu. Buradaki dikdörtgenin alanı. O zaman hemen biz buradaki şu büyük dik üçgenin alanını bulalım. Bakın x'e sıfır verdiğim zaman şurası sekiz birim uzunluğunda gelecektir. Aynı şekilde bakın burada y'ye de sıfır verdiğim zaman iki x eşittir eksi sekizden x eşittir eksi dört. Yani şuranın uzunluğunda dört birim geleceğini söyleyebiliriz. O zaman biz buradaki dik üçgenin alanını bulalım. Bakın sekiz çarpı dört bölü iki gelecektir. sekizde de dört, ikiyi sadeleştirirsem dört gelir. dört çarpı dört bize on altıyı verir.
Bunun yarısı arkadaşlar bize şuradaki dik üçgen, pardon dikdörtgenin alanını verecektir. Yani on altı bölü iki de bize sekizi verir. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. on ikinci ve son sorumuzda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncüle baktığımız zaman sıfırdan kapalı iki açık aralığında f'in artan olduğu söylenmiş. Bakın arkadaşlar, sıfır ile iki aralığında bizim fonksiyonumuz doğrusal bir şekilde ve bu fonksiyon şöyle x ekseniyle dar açı yapmakta. O zaman biz buradaki doğrunun eğiminin yani m değerinin sıfırdan büyük olduğunu söyleyebiliriz. E, m değeri sıfırdan büyükse yani birinci türevinin sıfırdan büyük olduğunu söyleriz. E, birinci türevde sıfırdan büyük olduğu zaman biz fonksiyonumuzun artan olduğunu zaten söyleyebiliyorduk. O zaman birinci öncül için doğrudur şeklinde yorumumuzu yapacağız. İkinci olarak f'in eksi bir ile sıfır aralığında türevi sıfırdır diye söylenmiş. Bakın burada fonksiyonumuz sabit fonksiyon şeklinde. E biz sabit fonksiyonların yani fx eşittir c formatındaki fonksiyonların türevinin sıfıra eşit olduğunu biliyoruz. O zaman ikinci öncül içinde doğrudur şeklinde yorumumuzu yapacağız. Son olarak f e, eksi sonsuzla eksi bir aralığında azalan olduğu söylenmiş. Bakın arkadaşlar bizim burada fonksiyonumuza istediğimiz noktadan şöyle bir tane teğet çizelim. Bakın buradan da bir tane çizmek istiyorum. Şöyle bir tane teğet doğrusu çizeyim. Hep bu teğet doğrular x ekseniyle şöyle geniş açı yapacaktır. E, geniş açı yaptığı için arkadaşlar bunun eğiminin negatif olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla f türev x değerlerinin küçükten küçüktür sıfır olduğunu söyleriz. E zaten f türev x değerleri küçüktür sıfır geliyorsa, yani birinci türevi sıfırdan küçük geliyorsa biz fonksiyonumuzun azalan olduğunu söyleyebiliyorduk. O zaman üçüncü öncül içinde doğrudur şeklinde yorum yapacağız. Doğru cevabımız bir, iki, üç olarak bulmuş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.